Öküz ölüsü gibi para ödüyoruz çünkü. yüz kişi dursun içeride yeter. Öküz ölüsü gibi para ödüyoruz abi. Şimdi Tbilis'e ödediğimiz para ne oldu? Garantörden bile daha aşağı çekildi. Okey, buralar birlik toplamaya devam etsin. Ve şimdilik fakiriz abi. Maksimum ücreti beş yüz altın yapalım mı? Bin bin tutamayız. Bence buraların maksimum ücreti beş yüz altın olsun. Benim ekonomim bu. Buna göre ordu toplayın. Ya da buna göre asker geliştirin. Otomatik asker topla ama beş yüz altına kadar asker topla. Hani beş yüz beş yüz oradan eksi bir yiyebilirim sadece. Ana birlik Nurtaç'ın birliği e, nasıl eksi yetmiş sekiz olabilir ya? Nurtaç ablanın birliği. Ayı gibi birlik verdim ben ona. Ortişya'yı kuşatıyorlar. Ortişya bizim dibimizde. Şş. Burayı alırlarsa bize verme ihtimalleri var ha. Gidip yardıma oturalım mı? Ben otururum bu arada. Ben otururum bu arada gidip yardıma. Kuşatma kulesiyle koçbaşını basmışlar. O leş kargaları dedeçtit. Kenarda bir yerde bulunalım da. yüz altmış. Beyler kaçın. Kaçın. Kaçın! Ya da çıkıp hemen şuna da alsanız. Sevgili Xangeos üçüncü ayında teşekkür ederim Xangeos, sağ olasın. üçüncü ayın kutlu olsun, eyvallah. Kral. Gir. Girdin mi? Girdi. Ben de geldim. Peki öteki yedi yüzlük geldi mi? Ölüm kalım savaşı boy. Ölüm kalım savaşı chat. Para lazımdı zaten. Ben de kendi ordumu kontrol ediyorum. Arkadaşlar Duzo Gaming T R. Hı hı. Hı hı. Duzo Gaming T R. Kendi adamlarımı saklayacağım. Nurtaç ablayı atlıların başına vereyim. Ya da atlıların başına Cabbar geçsin. Nurtaç abla piyadeleri tutsun. İz sürücü de okçuları alsın. Bizim müttefikler nerede? Hocam şimdi şöyle yapacağız. Ben kendi ordumu kullanmayacağım mümkün mertebe. Çünkü bizim taraf hücum ediyor. Bizim taraf gidip kendini geberttirebilir. Ama biz katılmazsak var ya bunlar yamulabilir ya.
Anca beraber kanca beraber. Hepiniz emirlere uyun. Hani geride bekleyeyim diyeceğim de abi. E, bütün Aseray ölürse bizi sağ komazlar ki. Bu savaşta bütün birliğimize ihtiyacımız var. Bütün adamlarımıza. Her bir adama, her bir piyadeye kadar herkese ihtiyaç var bu savaşta. O yüzden mecbur bizimkilerle beraber oto verelim. Hani bir iki yudum ne sökersek loot'tan kar. Zaten bir iki yüz askerlik üstünlüğümüz var. Ama çok kafa kafaya fight ya. Çok kafa kafaya fight. El Cabbar. El Hucum. Hucum. Ya bizimkiler oturuyor galiba öyle. Oh. Vipon'u da aldım. Bu herif bizim atlıyı nasıl sakatladı lan? Bütün savaş bitti, ben hala <laughs> aynı atlının peşindeyim. Kardeş o herif Lord falan galiba ya. Evet, Garios. Lordlardan biriymiş harbiden. Lord Garios. Hepsi bana döner burada bir sıkarsa var ya. Mermi manyağı ederler beni, mermi manyağı. Okçuların arasına birden dalmak tehlikeli. Ben savaşta bir alta yaramıyorum sanırım çünkü çok küçüğüm. Abla damage almazsın işte. Savaşın önemli bir kısmı savaşmak değil, hayatta kalmaktır. Ve seni göremezlerse sana vuramazlar. Böyle düşün. Ama seni küçük bir şeye çevirdik abla. Minik bir tanka çevirdik. Ufak zırhlı bir şey. Bari beni okçu yap. Tamam tamam, okçu yapalım. Ama sana item veremem abla şu an. Senin kendi ordun var. Benim ordumda olsan emir verebilirim de. Kendi ordum varken emir veremem. Bu arada Batı İmparatorluğu da kalabalık. Batı İmparatorluğu da kalabalık. Sıkıntı. Kaç adamım ölü benim? İyi almışız biraz kill ya. Güzel.
Yüreği küçük, kendi büyük savaşçı Cabbar alıyor killeri ama biz daha mı çok öldük ya? Onlar bizden daha çok vurmuş galiba. Yok, aynı kafa kafaya vuruyorlar. Ya şimdi biz hücumcuyuz ya. Bizim taraf atak yapıyor, karşısı sürekli spawn oluyor. Bu arada gerçekten çok büyük bir savaş. bin altı yüz kişilik savaş. Büyük yani. Ya bizim taraf hücum oynadığı için saldırı lolü ister istemez zarar görüyorlar ya. E, öyle artık. Beyefendiye damage vuramıyorum ya. O elit imparatorluk katafraktı neymiş öyle? Bak farkındaysanız genelde hasarı ben yemiyorum. At yiyor. Boyum ufak olduğu için saldırıyı eğiyorlar. Komple at tanklıyor benim hasarı. Şaka maka iyi savaş verdik ya at üzerinde. Ama bu arada bu adamlar gelişmiş. Paso katafrakt kestim. Bu nasıl bir imparatorlukmuş ya? Üçü dördü araya aldı. Bu arada ben at sırtında değil de yürüyor gibiyim. Höt ulan. Bak şu da hiç bilmesem lordlardan biri diyeceğim, yok. Vlandiyalı Sancak Şövalyesi. Biz öldük mü bu arada ben burada atlarla yiyişirken? Biz atlılarla kapışırken indik galiba aşağı. Emin değilim ama. Ya da o kadar kayıp verilecek ki. Kafa kafaya adam. Ne biçim katafrak kasmışlar ya. Paso fark ettiniz mi bilmiyorum. İmparatorluk katafraktı. Ve katafraktlar üst seviye yani. Şu düşüklerden de kestik de.
Geneli hep böyle ağır zırhlı, imparatorluk zırhlısı. Abi zaten size bir şey söyleyeyim mi? İmparatorluk bir at ya da adam üzerime düştü, ben ezildim sanırım. Bakalım abla ne yapmışsın sen? Evet abla ezilmişsin galiba. Ama senin birlik iki yüz yetmiş kilo almış. Ne yapmış öyle? E sen ganimeti bize kazandırmışsın. Gir içeri, içeri gir. E abla sen takımı koordine etmişsin. Sen beyin takımısın abla. Kas gücü değil. El Cabbar sülalesi zekasıyla tanınır. Zekası ve sonsuz potansiyele sahip savaş kabiliyeti. Elhamdülillah. Yaradan bize akıl bahşetmiş. Kas gücü yok. Üzerime oturdular vallahi. Allah şimdi benim boy ufak olunca doğal olarak hepimiz ufak olduk. Furkan falan da böyle bir şey gelecek. Yani ama bak ben benim çocukları merak ediyorum nasıl çıkacak. Yani hani ben cüceyim, benim karı dev gibi. Acaba anaya mı çekerler bana mı? Yoksa şey mi? Hmm, boy ortalaması mı biraz uzar acaba? Nurtaç ablanın birliğe baksana bak, bin beş yüz kil alınmış kanka. bin beş yüz kilde Nurtaç ablanın e, payı iki yüz yirmi yedi. Yani ana lord kadar kill almış, anladın mı? Gidebilirsin. Sen de gidebilirsin. Sen de gidebilirsin. Sen de gidebilirsin. Bana biraz adam verin. Oh, bu nasıl bir tecrübe ya? sekiz binlik kafalık ne ya? Bebeğim sana yeni kafalık aldım. Oo, çok çirkin durdu. Alim Atis. Alime de şunu ver. E, iş sürücüde de bu var zaten. Tamam. Al her şeyi Cabbar. Al her şeyi. Para lazım beyler. Kimseye şey bağışlayamam. Eee, e, o, e, biz bir gidelim mi ufak bir geri vites? Ufak bir geri vites abi. Kuyaz'a doğru bir gitmek lazım esirleri satmaya. E, pastor için bir yedi yüz. Birliğin getirdiği gelir Nurtaç ablaya öyle bir malzeme kalmış ki. Baksana birliğin getirdiği gelirden yok ediyor. Ben satsam ne çıkar? yirmi bin. Şükür. O savaş olmasa çok fena açız var ya bu arada. İyi ki savaş var. Savaş olmasa vallahi nefesimiz kokar.
Tamam, biraz asker toplayıp sahaya geri dönelim. Hakikaten birliğin getirdiğinden güzel para alıyoruz. Nurtaç abla ne kastı? Ticaret. Ekipman alış satışı diyelim. Abla seni nasıl okçu yaparız biliyor musun şimdi? Bak senden gelirim. Bütün birliklerini alırım. Cezalısın. Bu kadar sevimli olmaktan dolayı. Sonra seni birliğe alırım. Sonra Helga'dan... Aa, sen soylu yayı giyemezsin ki ama. Bir saniye, plan yattı. Ben sana soylu yayını verecektim ama. Allah'ım tipe bak. Tipe bak, tipe tipe. <laughs> Ya vallahi tipe bak ya. Ee, abla ben sana Helga'nın yayı verecektim de. Sen giyemen ki yayı. Sende o yay becerisi yok. Sana bizim yeni yay almamız lazım. Ama yeni yay e, alabilmem için şehirde olmam lazım. Şu an buradayım. Askerler gruptan firar eder. Nasıl yapacağız? Ee, tekrar seni sahaya indireceğiz. Askerleri sana vereceğiz. Çağıracağız orduya. Şehirde. Uy! Vlandiyalılar Asara'ya savaş ilan etti. Hı hı. Almışken en iyisini alalım dedim. Ablama değer dedim Serkan. Almışken dedim en kralını alayım, en kralını vereyim. Tamam, şimdi Sanala'da bu aktiviteyi yapacağız. Öncelikle askerlerini inceleyeyim. Hepsini ver bana. Tamam, tamam. Sonra geldim klana. Dedim ki dağıl. Dağıldın. Geldim bana katıldın. Girdik şehre. Şimdi yay. Giyebileceğin en üst kademe yay yok. Yok. Abla belki de piyade olmak senin kaderin. Öyle düşün. Belki de okçu olmak senin kaderin. Öyle düşün yani. Okçu olamamak, piyade olmak. Sadece tanklamak. Tanklar da iyidir.
İyi yemek topladık bu arada. Belki de bu kaderdir yani. Çünkü senin karakter giyemiyor. Yetenek biri olduğundan olmasın. Ama benim kardeşimsin, yapacak bir şey yok. Yani Cabbar'da okçuluk yok. Cabbar'da olmadığı için kardeşinde de yok. Vlandiyalılar yağma atmaya geldi. Geliyorum ulen. Geliyorum ulen. Bir tek benim Helga'da var okçuluk galiba. Abla senin okçuluk. Bir. Bir. Yay tutmaya boyu da yetmiyor olabilir. Şimdi o ayıp oldu kral. O öyle denmez yani. O ayıp oldu. Param yok. Ben herkesi salıyorum beyler. Ben herkesi salıyorum. Param yok. Addas bir yere doğru ilerliyor ama Cabbar liderlik kazanıyor. Geliyorum lan. Geliyorum, bekle. Oh. Milleti serbest bıraka bıraka var ya, direkt tıklıyorum bırakıyorum serbest. Direkt tıklıyorum bırakıyorum. Valerik ne haber lan? Gel. Şu üç yüzlüğe girer miyiz acaba? Arkasındaki gelmeden. Ya da arkasındakine girelim. Dur dur dur. Dur, onların gözü hiçbir şey görmüyor. Dur. <laughs> Boy. <laughs> Adamın arkasından dızladım lan, herifi dızladım lan. Adamı dızladım ama oto salacağım çünkü kalenin, şehrin içi. Köyün içi olduğundan dolayı adamın arkasından orduyu aldık, haberi yok Keko'nun. Adamın ordusunu aldık birader, ordusunu. Ya sen ne yapıyorsun sen sen? Ne yapıyorsun sen? Bana bir anlatır mısın? Bu köylülerle beraber sana esnaf dayağı mı atalım ya? Bak full iyilik ediyorum. Bu seride işlerim biraz gitmesin. Gerçi zaten idam edersem kimse benim yanıma gelmez ki. Böyle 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 ilişki kasacağız. Garantör kalesi. Aa, biz Batı'yla da savaştayız değil mi? Keşke Batı'yla savaşta olmasak. Ben bunlara dışarıdan vurur yok ederim ya bu arada. Hafize'yi de alsam yanıma.
Huzit gelmiyor. Şehre gidip esirleri satıp geri döneceğim. Şehre gideyim, esirleri satayım. Para çok önemli çünkü. Kaostan besleniyoruz, fark ettiniz mi? Hakikaten kaostan besleniyoruz yani, ne olursa. Oh şükür. Şükür bir seksen bin birikti. De o garantör kalesine ben gitmezsem orayı kimse tutmaz. Direkt kale şey yapar. Yay gelmiş midir acaba? Bir bu şehrin de yaylarına bakayım. Kasinon. Al al. üç yüz doksan yedi. Hocam e, iki yüz elli asker var orada. Bence kaleyle beraber dalalım. Lordları benim. Benim sözümü dinlerler herhalde. Bence kaleyle beraber dalalım. Oha, oha, oha. Oha, dokuz yüz kişi geldi oraya. Oha. Abi dokuz yüz kişiyi salsak mı acaba? Gitme, gitme, gitme.